Rahşan Toker'i mikrofona davet ediyorum.
Misafirler, hepimiz biliyoruz ki demiryolu Bandırma'nın sosyal, kültürel, ekonomik hayatında yıllarca önemli bir rol oynadı. Ta ki bin dokuz yüz on iki yılından başlayıp yakın geleceğe kadar. Ancak doğru bir gözlem yapmış olmak adına söylemek gerekir ki bugün demiryollarının önemi azalmıştır. Ve çevre sorununun dünyanın önemli bir, önemli sorunu olduğu günümüzde toplu taşımanın bireysel ulaşıma tercih edilmesi gerekmektedir. İşte bu konuyu biraz olsun gündeme getirebilmek, konuşmak adına üzerimize düşen görevi yapıp RAY adını verdiğimiz sergimizi hazırladık. Böylece fotoğrafın sorunu göstermek işlevi yerine getirilmiştir. Gerisi başka bir yapılanmanın görevidir. Serginin oluşmasında tüm katkı sağlayan, omuz veren dernek üyelerime ve arkadaşlarıma teşekkür ederim. Sizlere de katılımınız için yönetim kurulum ve üyelerim adına teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Başkanımız Sayın Sedat Peker'i kürsüye davet ediyorum.
Evet, sanatsever dostlarım. Arabadan indim, koşarak girdim. Hava gerçekten soğuk. Ama bereket içimizi ısıtan bu kültür sanat faaliyetlerimiz var. Daha dün gibi açtığımız, baktık bir başka sergi açılışı, yine hep beraberiz. Ben bundan büyük mutluluk duyuyorum, keyif alıyorum. Ve kültür sanat etkinliklerimiz de tüm hızıyla devam ediyor. Sadece geçtiğimiz iki gün içerisinde özellikle güzel bir tiyatro oyunu, ondan sonra iki ayrı çocuk tiyatrosunun bin beş yüz öğrencimizden tiyatroyla buluşmasını beraberinde getirdi yine belediyemiz kültür sanat etkinlikleri çerçevesinde. Ve bugün de Banfad'ın bir fotoğraf sergisi için bir aradayız. Banfad gerçek anlamda estetik, sanat, başarı, güzellikle özdeşleşmiş çok ciddi bir dernek. Bandırma'da yaşayan, bu sanata gönül vermiş insanların peş peşe üreterek sadece Bandırma ile bölge Türkiye değildir, artık ünü Türkiye sınırlarını aşmış bir dernek. Sadece bu yapıtların ortaya çıkmasıyla da sınırlı değil çalışmaları. Bu konuda eğitim veren, bilgisini paylaşan, sanatçı dostları çevresini sürekli genişleten bir yapısı var. O nedenle ben Banfad'a, Bandırma Belediyesi adına ve Bandırmalılar adına teşekkürlerimi sunmak istiyorum.
Az önce sunucu kızımızın ve değerli başkan kardeşimin de ifade ettiği gibi bu sergimizin adı RAY. Yani ayrılık ve kavuşmayı, sonsuzluğu, yan yana yaratılan güzelliği anlatan tren rayları. Birçoğumuzun tren yolu olarak gördüğümüz o rayların nasıl konuştuğunu biraz sonra göreceksiniz. Ben ona inanıyorum çünkü geçmişte yaptıkları nasıl bir sergiyi bizim karşımıza sunacakları konusunda bana fikir verdiğim, bunu rahatlıkla söyleyebiliyorum. O nedenle sözü fazla uzatmadan, sabrınızı da zorlamadan farklı sanatçılarla buluştuğumuz sergilerin Bandırma'da hep olacağını, sadece bu resim, fotoğraf sergilerinin de dışında kültüre, sanata yönelik edebiyatta, şiir, sohbet, söyleşi, müzik dinli adına ne derseniz deyin, Bandırma'da bunlar hep olmaya devam edecek. Biz insana yapılan en anlamlı, en güzel yatırım olduğunu hep bunu gördük, bunu söylüyoruz. Artık bu etkinliklerimiz sıradan oldu. Sıradan derken de kimse yani böyle normal sıradan eh falan demesin. Sadece o sözün gelimi ama bakın hepsinde bir kalite var, bir çizgi var ve o çizgi her gün daha netleşiyor. Çıta biraz daha yükseliyor. Biz o sanat kalitesinden asla ödün vermedik. Bundan sonra da vermeyi düşünmüyoruz. Ve bu konuda sizlerden bize gelen övgüler bizi mutlu ediyor, bizi motive ediyor. Sanatçılarımız olduğu sürece, sanatsever dostlarımız olduğu sürece, basının bu ilgisi, katkısı, desteği olduğu sürece biz hep var olmaya devam edeceğiz. Ben katılımınız için elbette size teşekkür ediyorum ama bu derneğimizin değerli başkanına, Banfad'ın başkanına beraber çalışarak ürettikleri o sanatçı dostlarımıza da tekrar teşekkür ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum. Bak bir de çiçeğimiz var. Hemen geldi başkan dedi çiçeğe kaptırmayalım diye. Onun için bugün çiçekçiler hem bu sergi nedeniyle ama hepsinden önemlisi yarın yirmi dört Kasım tatil olduğu için de Öğretmenler Günü büyük oranda bugün kutlandı. Biz de Bandırma Belediyesi olarak bütün ilköğretim okullarındaki, liselerdeki, köylerde dahil bu öğretmenlerimizin ve dershanede görev yapan öğretmenlerimizin bu mutlu günlerini kutladık. Kendilerine nacizane atları tat, ağızları tatlansın ve ömür boyu hatta bu şey sürekli olsun diye baklava ikramımız oldu. Kendilerine bir tebrik ver. Hepsinin önüne sıcaklığımızı götürdük. Ben ve arkadaşlarım bütün okullara gidildi. Ve bugün de baktım yolda gelen birçok hanımlarda çiçek var. Dedi ki bizim şoför, onlar öğretmenler öğrencileri getirdi. Dedi ne güzel böyle her gün özel günlerin anlamına uygun kutlansa, insanlar mutlu olsa, evine ekmek götürürken zorlansa bile eşine çocuğuna bir çiçek götürse dedim. Sonra baktık ki sanatçı dostumuz hazırlamış güzel. Kendisi de zaten çiçek gibi. Ben çiçeğe takdim ediyorum. Başarıların devamını diliyorum. Buyurun arkadaş. Fotoğraf bakıyorum.
Başkanım buradayız.
Başkanım, başkanım buradayız.
Tamam, bakacağım. Önce kayınbirader.
Biz gidelim o zaman.
Hep geç kalıyor. Bizim hızımıza yetişemiyor abi. Evet. Evet, evet. Bak çalışkan değerli bir başkanımız var derneğin.
Teşekkür ederiz.
Evet, buyurun, buyurun.
Şurada alalım. Bir resim çok güzel ya.
Ee, tamam, tamam.
Tarzıyla geldi kendisi.
Anladım, anladım. Hmm.
Bandırma'da.
Anladım. Evet.
yüz elli beşinci yıl dönümü Devlet Demiryolları'nın bir proje dahilinde.
yüz elli beş olmuş mu? Ha, çok güzel.
Biz de Bandırma'dan İzmir'e kadar olan Devlet Demiryolları hattında çalıştık.
Anladım, anladım. Çok güzel.
Burada Balıkesir var, İzmir var, Alsancak var.
Evet.
Hepsinde
Çocuklar değil mi? Bir sefer söyleyeyim. Evet. Bak ne güzel şeyleri yakalıyorlar değil mi? Şöyle, ha? Bunlar çok iyi işler çıkarıyorlar. Evet, evet, evet. Biz bakıyoruz, görmüyoruz ya da görürsek aa ne güzelmiş diyebiliyoruz ama onların işte bizden farkı da o. Evet.